Yeni bir videodan herkese selamlar. Yeni serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve tek fişek... Ha, bu sağ klik sol klik ya. Tamam, anladım. Şuradan buna geçeceğim ve kaldığımız yerden devam. En son buradan kapıyı açtıydık. Ve burası kapalı. Allah kahretmeyin. Burası en sıkıntılı bölüm olacak gibime geliyor. O yüzden devam edelim. Evet, en sıkıntılı bölüm olacak. Onlar gelsin. Işık fenerimi açıp onlarla uğraşmama gerek duymayacağım herhalde. Bu belki bir işe yaramayacak. Mermimi harcamayacağım. Tamam. Güzel. Burada silah falan var. Evet. Pompalıyı çekeceğim tabii ki de. Evet, klasik saldırılar var. Burada kesin canlı bu. Şunu vur bakayım. Güzel. Şu da canlı.
Light on it.
Lan şerefsiz vurdu ya. Uf. Pekala buradan buraya. Tamam. Oğlum burada büyük bir katliam olmuş anasını satayım.
Antlions here? The Combine's defense field must have collapsed. Makes sense if it was powered by the Citadel.
Evet, çök. Yani. Dur bir dakika, bir işi düzeltelim. Aa. Şu at yazı olmasa hiç. Aa. Tamamdır. Evet, burada bir zombimiz daha mı var? Yok, ölmüş bu. Tamam, okey, güzel. Burası da bir şey yok. Aa, bunu biliyorum, evet. Bu Alex çekil. Şunu feneri bir tekrar kapatalım. Ay, vitaminli destekli şey içiyorum ya. Ağzım içi çok fena çünkü. Yara bere içinde. Bunu biliyorum. Bu bombacı bir combine şeysi. Aa, ölüymüş, tamam, güzel.
What the hell is that?
A Combine zombie.
Evet.
That's like a zombine, right?
Zombi.
<laughs> Zombine, get it?
<laughs>
<laughs> Okay.
Ne kadar komik. Çok iyi.
Crap! Look out! It's got a grenade!
Oğlum bombayı nasıl almayı biliyorsun lan? İntihar bombası. Güzel. Birazcık daha mermi buldum. Geleceksin mi yoksa ben mi seni götüreyim? Kadın mallaştı, bir dakika dur. Ya hayır öyle değil. Neyse gel sen. Ben basamıyorum yani. O yüzden senin basman lazım. Aa, yine mallık. Yine mallığımı konuşturdum diyecektim. Tren hareket ediyor falan zannediyordum meğerse. <laughs> Unutmuşum burayı.
Light that thing up!
Oo. Helal lan. Buraya en sıkıntılı bölüm olacak dedim ya işte şimdi başlıyor o en sıkıntılı bölüm. Oo. Ha, hala geliyor. Gidelim. Asla koşmaya basmayacağım. Oo. Helal lan. <laughs> Kadına bak, tekme atarak şey. Aha! Üstüme gelme. Ha, bomba şey oldu. Güzel. Bu sırada ben bir... Ha, iyi tamam. Sakın öleyim deme bak.
Keep that barnacle in your light.
Sürekli bu şalterleri aktif edeceğiz demek ki. Şuradan artık ben silahımı kolu çekmek istiyorum. Lan şerefsize bak.
Great shooting.
Nerede benim levyem, bunlara bir tane çaksam? Daha gelmezler herhalde. Silahını doldur daha. Ben silahı bozdur diye okudum ama. Güzel. Sen şöyle itemiyor muyum? Tüh. Şunu şöyle atalım da ne olur ne olmaz. Au.
Behind you. Thank you.
You're welcome. Önemli değil. Burada bir şey yok. Bak işte şöyle bir takılmalar olmasa çok sevineceğim ama şunları falan bir öne atmak istiyorum. Neden olmasın? Başka bir şey yok galiba. Bayağı bir ileri atmak istiyorum. Ha. Oo. Buradan ilerleyeceğim. Aa, yapma. Oğlum patron olduğum günlere unutuyorsunuz hemen cici. Ben silahımı şey yapamam bu arada. Şunu açayım en iyisi. Ya bir sal. Anladım. Bunu ben böylesine şey yapacağım. Ya da yok lan dur. Aklıma çok fena bir fikir geldi. Arabayı kıpırdatabiliyor şu. Arabanın içini... Heh. Lan oyunu cidden unutmuşum ha.
Good idea, Lou.
Wow, I wouldn't have thought you could plug up a burrow that way.
Yani. Ama çıkaracaklarından çok şüpheliyim. O yüzden bir tık daha ileri yapsam iyi olacak gibi. Hı. Yoksa bırakmıyorlar anasını satayım ya.
I hate these things.
Ve onlardan daha çok geliyor. Geleceğim yoksa kulağından mı tutayım? Hocam şunları biz alalım. Evet, şunlara mermi sen harcarsın diye düşünüyorum. Çünkü benim
Shine your light on that barnacle.
evet, bir malı görmüş olduk şu anda. Şöyle bir tane ben de mermi atayım bari. Bu arada pompalının mermisi kaç? İyi. Biraz daha ihtiyaç var ama. Ha, iyi bari. Tamam, bu da gitti. Artık kombaynların kafalarını da alıyorlar. Allah hocam bir dakika. Birazcık enerji yenileyelim. Hı. Bu da tam bir korku filmi gibi olmuş. Tekme atarık. Senin tekmelerin bitici vallahi. Son bitirici. Evet.
Awesome shot.
Biliyorum. Suratında patlasın. Büyük ihtimalle buradan falan mı çıkacağım? Ya. Ama öylesine koymuştum.
Ama şurayı kapatmam lazım sanırım. Yo. Normal exit. Dur bakayım, orada kutu mutu bir şey mi var? Yok. Buralar da bomboş. Devam. Güzel, yukarıya çıkıyoruz. Oh sonunda. Ben diyordum ki asansör falan var diye hatırlıyorum böyle. <clears throat> Orada bir hayatta kalma serüvenimiz olacaktı. Ora bura mı lan? Yapma be bak.
More of them coming.
Kim? Evet ora bura ya. Of çok kötü. Ne güzel yukarıya çıkıyoruz diye sevinmiştim halbuki. Koşa koşa geliyor. Şerefsize bak. Koşa koşa geliyor. Gelme lan. Ha, bu sefer de böcüklerimiz kum böceği. Geldiğini duydum şerefsiz. Ama buraya bir şey tıkmam lazım. Arabayla.
I can get a better shot if you knock them overboard.
Oğlum niye düz? No. Ya bak. Alex. Sal ha. Ha, başarım buymuş. Başka bir şey yok. Arabaları tıkamak lazım. Çünkü burada kumlar çok fazla var. Buradan bir yaratık gelir büyük ihtimalle. Aa, bu sefer hayret, envanterim doluymuş. O zaman çakalım bir tane şöyle birkaç tanesini. What? Ya Alex bir şeyle de hayatta kalamıyor mu ya? <laughs> Şimdi işin yoksa ta oraya kadar git.
Şimdi ikinci arabayı da ittik böyle. <clears throat> Bir son üçüncü yer var orada. Nereden iteceğiz onun hakkında fikrim yok. Yukarıya mı çıkacağım acaba? Allah, kıracaklar zannettim. Alex benimle gelebiliyor musun ya? Ben gelemiyorum zannettim. Nerede üçüncü araba? Bir koyacak yer. Ha, burasıymış. Neredesin lan? Aa, buradaymış bu. Sen burada istersen takıl. Şurayı bir açalım bir ilk. Ha, tamam, anladım. Tabii ki de burayı açmam lazım ilk. Burada ekstradan bir şey var mı diye bakıyorum.
Burada ekstradan bir şey yok. Şu böcekler çıkmadan üçüncüyü de koyalım. Burası tamamdır. Bunlar bir süre oyalar herhalde.
God, I can't hear myself think.
<clears throat> Biz de bir şeyler düşünüyoruz. Boğazım içi yara ya. O yüzden çok fazla şey yapamıyorum, konuşamıyorum. Bir de sabah sabah. Burası birazcık tenha ama kesin burada bir işimiz olacak. Bakalım aşağı doğru. Oh. Alex bir zahmet. Ha, okey. Sadece burasıymış bura. Aynen, burası buraymış, evet. Evet, çok mantıklı konuşmalar. Burası bu kadar.
Ugh. You're lucky you've got that hazard suit.
Evet.
This water's nasty. You got room for two in there?
Evet. Uf. Buralar bu yüzden var herhalde. Başka insanlar var mı acaba? Şöyle bir ve bir kişi daha var. Evet, sizin o kafayla alırsınız diye düşünüyorum. Başka insan yok herhalde. Ben pompalama geçiyorum.
Ve o sesten yine duydum ben. Adamlar birinci şeyi yaptıktan sonra Alex nereye atıyorsun kuzum? Bak yol burası. Burası boş herhalde. Evet, yolumuz buradan.
Please let there be a way to the surface.
Burası amma karanlık ha. Evet, burası bayağı bir karanlık. Burasında tekrar görüşelim diyelim çünkü burası acayip zor ve uzun. Hani dur hatta kaydedelim bunu. Oyun kaydı, yeni oyun kaydet. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü burası cidden şey böyle acayip sıkıntı. Hani dedim ya şu asansör olayı. İşte burası orası böyle hayatta kalmaya çalışıyorsun işte karanlık yerde böyle bir sürü zombi falan geliyor böyle üstüne atlıyor. O sırada çok fena şey oluyor böyle. İşte fenerle falan olunca işler çok zor yani. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.